Merhabalar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Pekfen Parantez ailesi olarak. Tekrar sizlerle birlikteyiz. 8. sınıf basınç ünitesini işleyeceğiz bugün. Katı basıncından bahsedeceğim, sıvı basıncı ve gaz basıncından bahsedeceğim. Ama öncelikle sizlere küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir motivasyon hikayesidir aslında. Güzel de beğendiğim bir hikayedir. Sizlere de katkı sunacağınızı ümit ediyorum. Şöyle ki arkadaşlar, bir çiftlikte yaşayan tavuklar var. İşte hepsi yumurtalarıyla övünüyor. Bir gün tavuğun bir tanesi gidiyor bir şahin yuvasından yumurtayı alıyor, kapıyor, bir şekilde getiriyor kümese ve üzerinde oturuyor, işte kuluçkaya yatıyor falan. İşte kümesteki bütün tavuklar hayran hayran o tavuğa bakıyor. Ya bu nasıl bir yumurta, bu ne yumurtası ki acaba falan. Ya bu yumurtaysa bizimki ne falan falan böyle takılırlarken tabii kuluçka süresi devam ediyor derken yumurta çatlıyor ve içinden bir canlı çıkıyor. Çıkıyor ama tavuklara hiç benzemiyor. Yani tavuklar bunu fark edemiyorlar. Ya bu nasıl bir tavuk diyorlar. Bu sefer hani yumurta yaptıkları yorumu canlıya yapıyorlar. Ya bu nasıl bize benzemiyor falan. Neyse büyüyor, işte biraz büyüyor, yürüyecek hale falan geliyor. Annesinin yanında sürekli. Annesi ona öğütlerde bulunuyor. Bak diyor, biz diyor buğdayla veya işte otlarla, çimenlerle beslenir. Sen de bunlardan ye, işte şunları ye falan. Şey diyor, bak diyor şu yukarıda bir tane şahin var diyor. Bak eğer diyor onu görürsen diyor sakın ha diyor ortalıkta dolanma, kaç. Yoksa diyor o seni bu gördüğü anda gelip seni alır ve yer, senin ölmene neden olur. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Aman ha yavrucuğum diyor, aklında bulunsun. Aslında o bir tavuk değil, değil mi? O bir şahin aslında. Ama ne gibi yaşıyor? Annesini tavuk zannettiği için kendisini tavuk zannediyor. Neyse bu kendini nasıl diyelim tavuk görünümlü şahin hayatını devam ettiriyor ve ölüyor arkadaşlar. İşte bizim burada çıkaracağımız hikaye şu aslında. Bizlerin çok büyük potansiyeli var. Sizlerin çok büyük potansiyelleri var. Kendinizi ya tavuk yerine koyuyorsunuz. Aslında bir şahin olduğunuzu bazen unutuyorsunuz. Siz bir şahinsiniz. Lütfen şahin gibi yaşayın diyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi ünitemize kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar katı basıncıyla başlayacağım ilk olarak. Şimdi burada bir amcamız var. Muhtemelen Hindistanlı kendisi. Böyle çivileri çivi yatağının üzerine şöyle uzanmış kardeşim, gayet de rahat görünüyor, mutlu görünüyor. Ya arkadaş batacak sana bu çiviler, dikkat et, olmaz böyle falan. Ama adam işi biliyor. Niye? Katı basıncını biliyor.
Sadece bir çivinin üzerine otursa o çivi ona ne olacak? Batacak ama birçok çivi olunca ne oluyor? Çiviler batmıyor arkadaşımızın, amcamızın vücuduna. Devam edelim arkadaşlar. Evet, katı basıncıyla. Bu da Türk versiyonu. Bu arkadaşımız da denemek istiyor ama biraz endişeli, yeni öğreniyor zannediyorum. Ama yine burada da çiviler ne olacak? Vatandaşa batmayacak. Gene burada bir karpuzla bir deney yapılmış. Yani normalde bir çivinin üzerine karpuzu bıraktığınızda ne olur? İçine hop diye saplanır ama birçok çivi olduğu zaman ne oluyor? Ağırlığı daha geniş alana yayıyor ve çiviler ne oluyor? Karpuza batmıyor. Şimdi biraz işin teorik boyutuna bir bakalım arkadaşlar. Şimdi katılar üzerlerinde bulundukları yüzeylere ağırlıklarından dolayı bir kuvvet uygularlar değil mi? Ağırlığımızdan dolayı. Mesela ben de şu an bulunduğum yüzeye ağırlığımdan dolayı bir kuvvet uyguluyorum. Peki katıların birim yüzeye uyguladıkları bu dik kuvvete, burası önemli, dik kuvvete diyeceksiniz, tamam mı? Bak, dik kuvvete çok önemli. Katıların birim yüzeye uyguladıkları dik kuvvete ne diyormuşuz? Basınç diyormuşuz, katı basıncı diyormuşuz arkadaşlar. Katı basıncının birimi Pascal'dır arkadaşlar. Büyük P küçük A harfleriyle sembolize edilir. Peki ben basıncı formülize etmek istersem, yani nelere bağlı ona bakacağım. Katı basıncı eşittir ağırlık bölü yüzey alanı diyeceğiz arkadaşlar. Ağırlık bölü yüzey alanı. Peki basıncı P, ağırlığı F ile göstereceğim. Neden? Çünkü ağırlık da aynı zamanda bir kuvvettir arkadaşlar. P eşittir kuvvet bölü A, yani yüzey alanı. P eşittir F bölü A. Peki Pascal'ın birimi buradan çıkıyor işte. Birimi, kuvvetin birimi ne? Newton. Peki alan birimimiz ne bizim matematikten? Metrekare. İşte bu yüzden 1 Pascal dediğimiz şey 1 Newton bölü 1 metrekareye eşittir. Bunu da unutmuyorsunuz, Pascal'ı. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Peki katıların basıncının bağlı olduğu faktörler var değil mi? Nelere bağlı katı basıncı? Bir kere cisimlerin sahip olduğu ağırlığa bağlı mı? Evet. Peki nasıl bağlı? Ağırlık arttıkça cismin zemine uyguladığı basınç da ne oluyor? Artıyor. Yani katı basıncı cismin ağırlığı ile doğru orantılıdır. Diğer bir değişkenimiz ise yüzey alanıdır arkadaşlar. Formülde ne vardı zaten? Katı basıncı eşittir ağırlık ya da kuvvet bölü yüzey alanıydı. İkinci değişkenimiz yüzey alanı. Katıların basıncı yüzey alanı arttıkça azalıyor arkadaşlar. Yani katı basıncı ile yüzey alanı arasında ters orantı var. Bunu unutmuyorsunuz. Ağırlıkla doğru, yüzey alanıyla basınç ters orantılı diyeceğiz. Peki burada bir iki tane deney diyelim. Bir gözlemleyelim bakalım burada neler olmuş. Şimdi aynı cisim bir tuğla gibi düşünün. Ağırlığı 2G, yüzey alanı da 2S olsun.
Daha sonra aynı cisimden bir tane daha üstüne bıraktığımı kabul edeyim. Yüzey alanı gene 2S. Birinci şekil ve ikinci şekil. Peki birinci durumdaki katı basıncına bakacak olursak P1 eşittir ağırlık ya da kuvvet bölü yüzey alanı değil mi? Ağırlığı 2G, 2G bölü yüzey alanı 2S. Sonuç kaç çıkar? G bölü S çıkar. Doğru mu? Evet. Şimdi ikinci şekle bakıyorum. İkinci şekle bakıyorum. İkinci durumda basınç ağırlık ya da kuvvet bölü yüzey alanı gene formülümüz aynı ama bakın 2G 2G toplam 4G ağırlığımız var. Yüzey alanımız gene 2S. Peki topladığım zaman 4G yapıyor bölü 2S. Sonuç kaç çıkıyor? 2G bölü S. Peki burada ne oldu arkadaşlar? Bakın 2G ağırlık vardı. Yüzey alanı sabitken üzerine ben aynı cisimden bir daha ilave ettiğimde basınç da 2 katına çıktı. İşte unutma diyorum bu yüzden. Katı basıncı ağırlıkla doğru orantılıdır. Burayı unutmuyorsunuz. Devam ediyorum. Evet, şimdi burada da cismin ağırlığı sabit değil mi? Sabit. Yüzey alanı değişiyor. Birinci ve ikinci şekilde. Peki birinci durumdaki basınca bir bakalım. P1 eşittir ağırlık bölü kuvvet bölü ağırlık ya da kuvvet bölü yüzey alanı dedik. Formülümüz gene aynı. Peki ağırlığımız 2G, yüzey alanımız 2 ise sonuç kaç çıktı? G bölü S çıktı. Peki hem burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Burası önemli. Hem birinci şekilde hem de ikinci şekilde basıncın ortaya çıkmasına neden olan basınç kuvveti, yani o kuvvet aynı değil mi arkadaşlar? Yani ağırlıklar aynı değil mi? Buraya dikkat ediyorsunuz. Bakın basınçlar birbirinden farklı çıkacak ama basınç kuvvetleri aynı. Burayı kaçırmayın. Peki devam ediyorum. Şimdi ikinci şekle bakalım. İkinci durumda basınç gene P2 eşittir ağırlık ya da kuvvet bölü yüzey alanı. Evet, ağırlığımız 2G, yüzey alanımız ikinci şekilde S oldu arkadaşlar. Peki ben yüzey alanını yarısına kadar indirdiğimde basınç ne oldu? 2 kat arttı. Peki buradan da şunu unutmuyorsun. Diyorsun ki katı basıncı yüzey alanı ile ters orantılıdır. Yani yüzey alanı küçüldükçe basınç artar arkadaşlar. Evet. Şimdi şu basınç kuvveti dedim ya, ondan biraz daha detaylandırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynı büyüklük ve doğrultuda iletirler. Yani ne büyüklüğünü değiştirir ne de doğrultusunu. Yani ben buradan, bu bir çivi olsun, şurası da duvar arkadaşlar. Şimdi ben çivinin şu daha kalın, yüzey alanı daha büyük olduğu, hatta 1000 S diye yazmışım. 1000 S olduğu yerden çekişle vuruyorum. Bir kuvvet uyguladım. Peki uyguladığım kuvveti katı aynı doğrultuyu değiştirmeden, bakın bu kırmızı oku takip edin. Çivinin sivri ucuna kadar ne yapıyor? Büyüklüğünü de değiştirmeden, doğrultusunu da değiştirmeden ne yaptı? İletti arkadaşlar.
Peki şunu soracağım şimdi size. İşte buradaki kuvvet de aynı veya çivinin şu noktalarındaki kuvvetler de aynı. Peki basınçlar aynı mı? Hayır, basınçlar aynı değil. Neden? Katı basıncı neydi? Ağırlık ya da kuvvet bölü yüzey alanıydı. Bakın kuvvetimiz aynı ama yüzey alanımız ne oluyor? Giderek azalıyor. Yüzey alanı azaldığı için, hatta tam sivri uçta S olduğunu kabul edersek bu çivide oluşan basıncın en büyük değeri tam bu duvara temas ettiği sivri uçta olur arkadaşlar. Çünkü temas yüzeyi minimum olmuştur artık. Burayı da önemli diyorum. Siz de birer kez tekrar edin. Kendi kendinize anlatın bunu. Bayağı oturur. Ha bir de şey var arkadaşlar, günlük hayatta basıncın arttırılmasına ya da azaltılmasına verilen örnekler var. Bunlardan kısaca bir bahsedelim. Peki şimdi bir basıncın arttırılabilmesi için iki şey yapabilirim ben. Ya ağırlığı arttıracağım ya da yüzey alanını ne yapacağım? Azaltacağım arkadaşlar. Bakalım. Birinci örneğimiz bıçağın ağzının inceltilmesi. Yani biz buna bileyleme de diyoruz değil mi? Peki şöyle düşünün. Ucu çok kalın bir bıçakla sen meyveyi soyabilir misin? Yani soyarsan da belki daha büyük kuvvet uygularsın değil mi? İşte basınç bize ne yapıyor? Temas yüzeyini azaltarak bazı işleri daha kolay yapmamızı sağlıyor. Peki çivi, toplu iğne ve raptiyenin ucunun sivri olması. İşte raptiyeyi aldım ben, bir yüzeye batıracağım. Ucunu sivri yapsam daha rahat batıyor değil mi? İşte burada yine devreye giren şey katı basıncı arkadaşlar. Peki karlı yollarda araç tekerleklerine zincir takılıyor değil mi? Neden? Şimdi arabanın dört tekerleği var. Tekerin işte temas ettiği yüzeye kadar ne yapıyor? Yerle temas halinde. Yüzey alanı o kadar. Ama ben zincir taktığımda teker artık o zincirin üzerine geliyor. Yani yüzey alanı ne oldu? Azaldı arkadaşlar. Azalınca basınç ne oluyor? Artıyor. Basınç artınca yere artık daha güçlü basıyor araç. Yani böylelikle karlı zemin üzerinde ne yapıyor? Daha rahat, daha güvenli yolculuk yapma imkanı sağlıyoruz biz. Peki en basit örneği. Şu an iki ayağım üzerinde duruyorum. Burada bir cam olsun, örnek veriyorum. Ben de 150 kiloyum. Atıyorum yani, bak o kadar yokum. Şimdi 150 kiloyum ben, geldim iki ayağımla bastım. Örnek veriyorum işte ikiye bölersem 150 kilogramı pratik yapıyoruz. İşte her bir ayağımla zemine uyguladığım basınç 75-75 olur değil mi? Peki tek ayağımı kaldırdığımda artık zemine uyguladığım kuvvet daha da arttı. Eğer cam dayanmazsa kırılabilir mi şu an? Evet, kırılabilir. Ama iki ayağımla bastığımda kırılmayabilir arkadaşlar. Peki kalem ucunun sivri olması. Evet, o da aynı şekilde basıncın arttırılmasına. Çünkü yüzey alanı gene azaltılıyor. Bir de futbolcuların kullandığı kramponun altının çivili olması. Şimdi ayakkabı, ben şu ayakkabıyla, bakın şu ayakkabıyla zemine basıyorum değil mi? Temas yüzeyi daha geniş. Ama çivili, yani altında çiviler olsa ne olacak arkadaşlar? Zemine uyguladığım basınç artacak. Yani zemine daha güçlü basacağım ben. Dolayısıyla o çim zemin üzerinde kayma, düşme vesaire gibi, top hakimiyeti gibi bize çeşitli avantajlar sağlıyor. Basıncın arttırılmasından yola çıkarak arkadaşlar.
Evet. Peki bir de basıncın azaltılmasında örnekler var. Evet, arttırılmasını da kullanıyoruz, azaltılmasını da kullanıyoruz günlük hayatta. Öncelikle şundan bahsedelim. Basıncın azaltılması için gene iki şey yapabilirsin sen. Bir, ya ağırlığı azaltacaksın ya da temas ettiği yüzey alanını arttıracaksın. İki seçeneğin var. Ya ağırlığı azaltacaksın ya temas yüzeyini arttıracaksın arkadaşlar. Niye? Ters orantılıydı çünkü. Peki örneklere bakalım. Tırların ya da trenlerin teker sayısının fazla olması değil mi? Şimdi düşünün, bu uzun bir tır yani 50 ton 60 ton yük alıyor farz edelim. Karayolunu kullanıyor bu tır. İşte ben de küçük araçla kullanıyorum aynı yolu. Şimdi o tır geçse o yoldan 4 tekerle geçse bütün ağırlığı 4'e bölecek mi? Evet. Peki o yolda geçerken yolun bozulmasına neden olacak mı? Tabii ki neden olacak. İşte ben araçla geçerken sıkıntı yaşayacağım. Bana ekstra ne maliyeti çıkaracak? Yol maliyeti çıkaracak. Yani o yollar bozulacak, birileri o yolu yeniden yapacak. İşte onun için ne yapıyorlar? Tırların teker sayısını ya da trenlerin teker sayısını arttırıyorlar. Amaç basıncı azaltmak arkadaşlar. Temas ettiği yüzey alanını arttırarak basıncın azalmasını sağlamak. Gene kar ayakkabısı, işte kar ayakkabısının geniş olması. Ya kar ayakkabısı aslında şudur. Bir tenis raketi düşünün. Sapından kestiniz. O kalan kısmını ayağınızın altına yapıştırdınız iki ayağınıza. Şimdi öyle yürüdüğümü düşünün. Şimdi temas yüzeyi arttı mı? Arttı. Böylelikle ne olacak arkadaşlar? Basınç ne olacak? Azalacak. Böylelikle karda sen batmayacaksın arkadaşlar. Basınç azaldığı için. Karda batmamayı becerebileceksin. Peki kepçe, tank gibi araçların paletli olması. Bakın kepçe, tank gibi araçlar, iş makineleri ya da ne yapıyorlar arkadaşlar? Kum zeminde, yumuşak zeminde çalışıyorlar değil mi? Ağırlıkları da oldukça fazla. İşte 40 ton, 50 ton, 30 ton neyse. Yani işte paletli tekerlerin olması sayesinde temas yüzeyini arttırarak zemine uyguladığı basıncı azaltıyor ve böylelikle o zemine batmamasını sağlıyor. İşte gene aynı örnek mesela canlılarda da var. Fil, gergedan gibi yani yüksek ağırlığa sahip olan canlıların ayak tabanları geniştir. Bu aslında bir ayrıca adaptasyon örneği de olabilir değil mi? Yani eğer buna uyum sağlayamasaydı ne olacaktı? Hayatta kalma ve üreme şansını kaybedecekti ya da azalmasına neden olacaktı bu şansın. İşte fil ve gergedan gibi canlıların ayak tabanlarının geniş olması zemine uyguladıkları basıncı azaltmaya yönelik onlara bir adaptasyon sağlıyor ayrıca. Aynı örnek ördek ya da kaz gibi canlıların ayaklarında da var. Onların ayakları perdeli arkadaşlar. Perdeli olduğu için onlar da yumuşak yüzeylerde örneğin mesela tavuğa göre değil mi? Tavuğun ayakları perdeli değildir. Tavukla ördeği kıyasladığınızda ördeğin temas ettiği yüzey alanı daha fazladır. Bunun aynı ağırlığa sahip tavuk ve ördeği bir bataklığın üzerine bıraksanız ördek batmazken tavuk o bataklığa batabilir arkadaşlar. Bir de son olarak binaların kolonlu yapılmasından bahsedeyim. Yine üzerinde ne var? Tonlarca ağırlık var değil mi? Yani Ağırlık ne yapıyor? Kolonlarla yere uyguladığı ağırlığın yere temas ettiği yüzey alanı artırılarak gene basıncın azalması sağlanıyor ve bu şekilde günlük hayatta biz basıncın artırılması ve azaltılması olaylarını günlük hayatımızı kolaylaştırması için kullanıyoruz arkadaşlar. Peki, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk bölüm bitti. Kısa bir mola, ardından sıvı basıncıyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.